Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte ikinci perdesini oynayacağız. Yani ikinci bölümünü oynayacağız. Bu tarz Baby in Yellow ve daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Böylece bu gibi videolar hızlıca gelir. Şimdi videomuza başlayalım. Başlamak için başladım. Şimdi başlıyoruz.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Hadi bakalım.
You have client message.
En son bebek çıldırmıştı. Şimdi bu videoda ne olacak?
Oh, hello, it's Casilda from apartment 10. Oh, thank you for the last sitter. They went down a treat.
Eyvallah.
<laughs> I'm off to a concert tonight.
Evet. Şimdi bu akşam konsere mi gideceğim?
Someone pop over and check in on my little prince? I'm sorry it's so last minute.
Peki.
Take care. Thanks.
Tamam. Şimdi daireye gireceğiz. Aynı. Zaten biraz apartman eskimişti sanki ya. Neyse. Girelim. Bebek nerede acaba? Belki de odasındadır. Oğlum ne? Tavşan ne yapıyorsun? Tavşan gitti. Hey sen! Dur orada. Evet, kapıyı üzerimize kapadı. Her zamanki gibi zaten. Üzerimizi kapatmayı sever. Hem de çok. Tamam, bindim. Basayım. Tamam. Şimdi tavşanla aşağı ineceğiz galiba. Tamam. Pikmin'in çılgınlığı. Başlayalım. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi asansörün açılmasını bekleyeceğiz. İnşallah bir şey olmaz. Lan ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor abim? Ya elim bir şey olmasın. Tamam. Bir sorun yaşamadık. Fakat kapı sıkıştı. Neyse kapıyı açayım. Tamam. Geç bakalım. Bir dakika burada bir şey var. Ha, 5 yazıyor. Bir de kedi ruhu. Gidelim. Şimdi tavşan nerede? Burası kilitli. Gel. Oğlum yine mi? Ha sen. Gel buraya. Oğlum. Yine benimle mi oynamaya mı çalışıyorsun? Gel lan buraya. Şimdi neredesin ya? Zaten yakalasam kaçacaksın. Neyse.
Bunları mı yapacağız biz şimdi? Tamam, yapalım. Son parça nerede? Aha, burada. Etrafa da bakayım. Belki de bir şey olur diye. Bir şeyler bulurum. Vallahi tekte bütün her şeyi buldum ya. <laughs> Biraz speedrun gibi oldu. Bulamadım bir şey. Neyse, çalalım piyanoyu. Bebek de bir üstüme gelmiş. Dinliyor. Neyse. Bu notadan başka bir şey yok galiba. Devamı galiba yırtılmış. Basalım. Çömelelim. Etrafımıza bir bakalım. Belki de bir kedi ruhu buluruz. Tam. Aha. Çekiç. Tam buraları kıracağız. Tamam. Gidelim. Evet. Bu diski alacağız. Fazla ileri alamıyorum. İlginç. Neyse. Neyse. Hadi bakalım. İki defa neyse dedim yani. Neyse. Neyse. Hadi. Ay. Tamam. Gidelim. Ve CD'yi takalım. Hop, bu anahtarı ben alayım. Haydi benim müsaadem burada biter. Bay bay. Ne? Benim müsaadem burada biter bebek. Bye. Tamam. Burada asansör şey varmış. Açalım. Evet. Ne güzel. Şimdi elektrikler kesildi. Lan. Burada izler var. Tavşan şeyli. Dur. Lan ne oluyor? Bu ses de ne? Lan. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun sen? Çok korkmadım. Hiç korkutmadı aslında. <laughs> Sadece böyle yaptı. Ondan sonrası korkmadım. Açalım. Kilitlendi. 43 tamam. Diğer şey ne acaba? 43. 43 17. Tamam. 43 17. Tamam oldu. Eğer bir şey gelirse direkt atarız onu. Şimdi ne alalım burada? Belki de bir şey yarar. C12.
De. Bir tane para alalım. Yine aynısını alalım. Belki de bir tanesi giderse ekstra bir tane daha alırız. Tamam. Aldım. Taktım. Tamam. Şimdi bunu da alalım. Heh. Sen bu kapağı nasıl açmayı başardın? Hayırdır sorması. Gel buraya. Sana ceza olarak buraya atacağım. Hadi bay. Tamam. Bir de gülüyor ya. Sanki buradan adamı güzelmiş gibi ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse tamam, kola çekeyim. Bir öcü gibi bakıyor ya. Tövbe. Tamam gidelim. Hayda. Vallahi bebeği kızdırdık. Her yer kilitli. Tamam. İnşallah bir şey olmaz. Yine mi sen ya? Artık peşimizi ne zaman bırakacaksın? Hayda. Koş koş koş. Peşimizde adam. Bebek. Koş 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 koş. Adam geliyor. Yıldız. Yıldız nerede? Ben buldum. Allah! Tam buldum. Hadi tamam. Defol buradan lan. Koş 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 koş, geliyor. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Allah çarpsın geliyor. Allah çarpsın geliyor. Tamam. Kapadım kapadım kapadım. Kapadım. Güvendeyiz. <sighs> Çıkış. Tamam. Sıradaki bölümümüz çıkış. Acaba burada şimdi ne yapacağız? Bir şeyleri bekliyor. Asansörün açılmasını bekliyor herhalde. Cidden buraya mı döndük? Belki de bu anahtarla bir şey yaparız ya. Dur. Açılmıyor. Yok. Yok. Olmuyor. Neyse. Gidelim ben de. Başka kata. Belki de orada anahtarı buluruz. Üçgen anahtarı. Tövbe estağfurullah. Anahtarı kırmış adam.
Neyse, anahtarı buldum. Açayım. Tabii kapatacak. Her zamanki gibi zaten. Anlatmaya gerek yok. Gideyim. Bir şeyler diyor vallahi. Neyse gidelim. Hadi. Bekliyorum. Evet. Yine en başa geri döndük. Müzik kapatayım ben. Kulaklarım ağrımasın. Kıramadım. Neyse. Oğlum bir anlat. Kedi ruhu bulamadım ya şu an. Burada bu çizimler ne? Oğlum lanetli bebeğin eşeği mi bu ya? Neyse. Gidelim. Çıkış noktası burada. İnşallah hızlıca ulaşırız ya. Karakter hantal gidiyor, ulaşamıyorum. Ve evet. Pek umudum yoktu maalesef. Açayım. Tamam. Şimdi ne yapacağız burada? Sence seni kendi yatağına bırakacağım mı sanıyorsun? Hayır. Yürü git. Yürü. Yürü git. İlla buradan geçeceğim ya. Tamam. Bir de beni al diye ısrar ediyor ya. Seni almayacağım. Gel. Bir tane daha buldum. Siyah beyaz. Tamam. Hayır. Ne? Tamam. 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 Bu televizyonlara bakmamaya çalışacağım herhalde. Bu ne? O neydi ya? Dikkat edeyim yoksa beni öldürürler. Televizyonu izlemeyeceğim. Ve sen de buradan gideceksin. Tamam. Hallettim. Bu sefer bir şey çalmadı. Bana çok sinirlendi galiba. Neyse. Çıkış noktası. Oğlum ne oluyor? Vallahi çıkış noktası bizden uzaklaşıyor. Fazla ileri gidemiyorum. Oğlum tepe taklak olduk ya. Hayır. Oraya gidemem. Oraya gidersem gider. Hayır, hayır, hayır.
Bu sefer neredeyiz? Oh.
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
Bu ses de ne? Tövbe estağfurullah. Her zamanki gibi işte. Çıkış kapısını kapattı.
His big red eyes, they scared her, and she didn't understand.
Masalı anlatıyor herhalde ya.
Through dark corridors he chased her.
Tavşandaki masalı anlatıyor galiba ya.
Inside the palace, in and out of space inside her.
Galiba o masaldaki gibi olacaktır herhalde.
I need new friends, more, now another. But also, boy now, replied his loving, caring mother.
Tam odayı açtım. Lan! Oğlum senin burada ne işin var? Çocuğum bir yerini kıracaksın. Gel buraya. Benden kaçma. Ciddi misin sen? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Tövbe estağfurullah. Bir tane daha kedi ruhu buldum. He burada. Seni alayım. Sen bir Allah. Tamam. Şimdi buradan kaçma vakti gelmiştir. Ben şeytanın bebeğini buraya koymayacağım vallahi. Beni en gidelim. Oğlum sen kimsin? Gitti. Garip bir sembol. Tamam. O sembolü geri kapı açacağız değil mi? Evet. Açtım. Kapatamıyorum ya. Seni bulacağım. Hayda. Yine mi başlıyoruz? Aa, çıkış kapısı. Allah. Yine mi sen ya? Koş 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 koş. Vallahi bizi hiç bırakmayacak. Lan hayır. Koş koş koş. Her yerde çıkıyorsun ya. Koş koş koş. Bizi öldürecek. Hay. Heh. Tam üçgen. Ters üçgen. Şansım ortada. Tamam. Normal üçgen. Sürekli üçgen çıkıyor. Şansım da ben. Allah. Geldi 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 geldi. Hemen hızlıca seçmem lazım. Hangisinde hangisinde hangisinde. Hızlı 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 hızlı. Burada. Koş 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 koş. Geliyor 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 geliyor. Kapat kapat kapat. Tamam. Ah, kurtulduk.
Şapkalar açıldı. Acaba şapkalar nasıl? Parti şapkası var. Taç. Gölgeler ne? Koca kafayla gölgeleri açtım. Acaba ne gibi bir şey karşımıza çıkacak? Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Bebek nasıl görünecek? Hayda, yine mi? Düştük. Lan biz minnacık mı kaldık? Oo. Abim çok havalısın sen. Koş koş koş. Oğlum bu giant bebe oldu. Koş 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 koş. Kaç. Arkamızda. Suratını yesinler ya. Gölgeler yerine havalı gözlük yazsalardı daha iyi olurdu ya. Tamam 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 tamam. Buldum. Şaşırmak istemiyordum. Tamam tamam tamam. Buldum buldum buldum. Kaçıyoruz. Bay bay. Görüşürüz bebe. İşte kaçtık be. Koş küçük tavşan. Sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak. Evet. Ve ikinci bölümü de bu şekilde bitirdik. Üçüncü bölümü sonraki bölüme saklıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Saygılarımı sunuyorum. Bay bay.